Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle 24 saat vlog çekeceğiz. Bakalım ne olacak. Bu arada yanımda kuzenim Merza var. Bugün beraberiz. Gerçi 3 gündür beraberdik şu an. Birazdan bir yere gideceğiz. Orada video çekemeyebiliriz ama gittiğimiz yeri göstereceğiz. Arkadaşlar şu an şeyden çıktık, otelden çıktık ve Merza ile havuza gidiyoruz. Hadi bakalım. Daha yani <laughs> saat kaç bilmiyorum. Ama bilmiyorum. Neyse şimdi havuza doğru gidiyoruz. Hadi bakalım neler olacak. Arkadaşlar ama inşallah havuzda çekim yasak değildir. Bildiğim kadarıyla yasak olabilir. Ama yasaksa da ben böyle size azıcık kesik kesik bir şeyler göstereceğim. Hani çok böyle kadın görmeden falan bazen böyle bir şeyler çekerim. Yani inşallah yakalanmayız. Hadi bakalım. Havuzda görüşürüz. Evet arkadaşlar, son an fark ettiğim bir şey olarak bonemi unutmuşum. Aa. Yani Merza da bana vermiş Guyot'ta ama Guyot'ta. Merza şu an gidiyor. Yani ne yapalım? <laughs> Ne yapayım, unutmasaydı, bana verseydi yani. Ya da kendi alsaydı. Arkadaşlar ayrıca düştüğüm hale bakar mısınız? 2 havlu, 2 su, 1 bone. Daha suyumu içemedim. Susadım, suyumu içemedim. Merza çabuk ya. Merza koşarak geliyor. Elinde benim bonemle. Merza geliyor. Merza, Merza yaklaştı. Kamera uzaklaştı. Hadi bakalım. Aa, mavi boneli Merza. Hadi gidiyoruz.
Atla. Atlayabilirsin. Atla atla. <laughs> Soğuk mu? Elif girdi havuza, şu an donuyor kesin. Üşüdün mü? Kapatayım mı? Hadi bay bay, biz kapattım.
Evet, biz havuzdan çıktık. Ama havuzda çekim yapmak yasaktı. Şu an yani saat 6. Yemek yiyoruz. Birazdan denize gireceğiz. <laughs> Yani önümüzde daha bayağı bir saat var. Bugün güzel sürprizler olacak diye düşünüyoruz. Bye bye. Biz denize girdik, çıktık. Şu an saat 8. Yanımda Merza var yine. Merza, merhaba.
Daha banyodan yeni çıktık.
Yine ben ve yine açım.
Üstümüzü falan giyindik. Yine yemek yiyoruz. Yine.
Yine ben yine açım.
<laughs> Öyle. Şimdi
Kapatma.
bakalım ne olacak. Yani biraz yemeğimizi yiyeceğiz. Şöyle koyalım. Olur mu size? Ama Merza gözükmüyor.
Açtım koy.
Arkadaşlar Merza'nın tokasını çaldım.
Bence kapat.
Toka esnedi. Şapkayla.
Tokaya işkence çekip kaynar suyu atıyor.
Ben de kaynar suya koydum. <laughs> Ne yapalım yani? Neyse Merza'yı görmeseniz de olur. Tamam. İşte öyle. Şu an yemek yiyoruz işte.
İşte denize girdim işte. Ben buyum işte.
Evet. İşte ben, işte yemek.
İşte armutla. <laughs> Armutlu fıstıkla.
İşte Aygün Otel.
Sizin soyadınız Aygün değil, niye Aygün koydunuz otele zaten?
Bu otel kiralık. Belli bir süre için şey. Onun için hani eski ismi Aygün'müş. Biz Aygün. Evet. Hani bana kalsa ben Elif yaptırdım. Farkındayım şu an herkes bana bak.
Aldırmayın.
Aldırmayın. Merza dolandırdı dilime. Merza'nın diline nereden dolandı bilmiyorum.
YouTube'da. He, kısa cevap YouTube'da. Bak şimdi. Bu klasik bir taktik. Bunu illa herkes yap.
Böyle.
Ve evet arkadaşlar, ben Merza Bulungur.
Ben Elif Bozkurt. <laughs>
Şimdi etli pilav yapacağım, hazır mısın?
Merza yemek et yemeği değil, tavuk yemeği.
İşte ne bileyim.
Etli pilav yapacakmış.
Tavuklu pilav.
Şu an saçım çok garip duruyor.
Farkındayım.
Ben bu arada saçımı hep toplu görmüşsünüzdür. Benim hiç saçımı çok soft görmemişsinizdir de. Öyle.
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 Şimdi bunu karıştırıyoruz arkadaşlar.
Suda durmaktan vücudum çekmiş, ağzımı açamıyorum.
Ne? Ne dedin kanka?
<laughs> Boş ver Merza.
Kanka söyle ya.
Daha demin bir video izledik. Bugün ikimiz de uyuyamayacağız Merza'yla.
Hı.
Neymiş? Bir evde hani çok inanmıyorum ama yine de hani bunu duymak bile bence can sıkıcı bir şey. Bir evde son bir kişi uyuyana kadar, hani son bir kişi uyanık kalana kadar hiç cin olmazmış ama o son bir kişi kalınca cinler evde rahat rahat gezermiş.
Ondan sonra mesela
Şu an otel kalabalık ya. Hani şey başka neydi?
Tuvalette şarkı söylerseniz cinler size aşık olup musallat olabilirmişmişmiş.
Duyduysanız evet. Başka bir tane daha vardı.
Evet.
Neyse ondan sonra hatırlarsak söyleriz. Bu arada sanırım bugün dövme yaptıracağım. Yaptırmayı düşünüyorum. Dövme dediğim arkadaşlar Hint kınası. Bilmeyenler için söyleyeyim. Nasıl söyleyeyim? Simsiyah. Bayağı bir hani denize girerseniz 3-4 günde gidiyor. Yani benim çok uzun dayandı. Eğer şey yapmazsa hani denize girmezseniz 15-20 gün kalıyor. Bugün Hint kınası yaptıracağım.
Size benimkini göstereyim mi?
Merza bozdu. Merza bozma. Kameranın ayarı çok güzel.
Benimkisi.
Fil.
Heh.
Benimki şey.
Benim var orada.
Öyle. <laughs>
Alır. Annem sizi dönene kadar kolum doldu.
Valla bir tane aşçımız var, Kamer amca. Muhteşem yemek yapıyor. <laughs> Bugün de muhteşem. Muhteşem yalnız. Muhteşem değil, muhteşem. Laf uydurdum. Muhteşem. Neyse. Yemeğim bitince görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şu an Merzan abisi yani Aras kuzenim balık tutmuşlar. Bakmaya gidiyoruz. Şimdi. Bu arada kamera çok yakın gözüküyor. Neyse. Öyle. Gidelim. Tuttukları balığı da gösteririm. Ya şu kadar balık tutmuşlar. Bakalım. Bir de biz ölçelim. Onların ölçüsü biraz nasıl söyleyeyim, abartı olmuş. Olabilir, olmayabilir. Benim arkadaşımla bir kere balık tutmuştuk. Arkadaşım oltayı bir çıkarttı. 4 tane balık çıktı böyle. Hani böyle arka arkaya o derece. Şu an aşırı karanlık gözüküyor. Bakın bizim otel. Şurası. Otel çok güzel gözüküyor yalnız şu an buradan. Hadi bakalım ölçeceğiz. Birazdan bakın. Koşayım mı azıcık?
Yüzüm aydınlanıyor gittikçe. Neden? Çünkü ışık var. <laughs> Öyle. Hadi balığa bakalım.
Yapmış ya.
Arkadaşlar hayallerim yıkıldı. Balığı yem yapıp canilikle kafasını kopartmışlar.
Kafasını kopartmışlar ya.
<laughs>
Aa. Ya olması lazım.
Hayallerim kırıldı.
Anlamadan anlatamaz. Anlayamazsın.
Ama yani hayallerimi kırdınız ya. Olmaz ki.
Balığın kafasını koparmışlar caniler.
Kafasını kopartmışlar balığın.
Bunlar bizim de kafamızı kopartırlar.
<laughs> Merzen dediğine bak. Kopartırlar vallahi. Yem yaparlar bizde. İnsanlar tuttuğu balığı yer. Bunlar yem yapıyor. Bu ne alaka ya? Aa, balıkla balık mı tutulur? Neyse. Hadi bakalım. Bir daha tutarlarsa o zaman inşallah. Bir şey, balığa balık yedirmek ayrı bir şey.
Adam için.
Daha fazla balık tutmak için bence balığa balık yedirmiyorlar. Öyle. Merza. Tövbe bismillah. Aa. Aa, balığı gösterebilir miyim video? Bakın çok
Hadi sen
Hadi bakalım bunu şeye koyacağız.
güzel. Aa, kocaman balık tutmuşlar.
çıkabilir evet.
Kesin Araslarınkinden büyüktür.
Bak orada da bir sürü kurt ısırıyormuş.
Hani? Aa.
Onlar he.
Ama birazcık pis gözüküyor ve ben onları şey yapmam.
Ne?
Çek çek, orada kurun çek.
Tutamadı.
Isırıyor bak.
Isırıyor. Can yakıyor mu? Yakıyor. Isırıyorsa can yakar. Ne bileyim.
Oha vallahi mı? Can yakıyormuş ya. Oha. Oha vallahi oha, can yakıyormuş. Ne tekme atıyorsun? Tövbe estağfurullah tövbe. Bir şey ısırınca can yakıyor. <laughs> Ne kadar becerikliler ya. Balık tutuyorlar. Çekerken balığı kaçırıyorlar. Aa.
Ne?
Ne yapalım? Ablanın biri kız düştünüz dedi. Ben de düştüm sandım. Çok garip. Şimdi saçımı toplayacağım. Çok terledim. Hala saçım ıslak. Neyse saçımı toplayıp geliyorum. Saçımı topladım. <laughs> Birazcık Aras'a yardım ettim. Balık tutmaya çalıştım. Çalıştım ama. Hani ama bir kere öyle bir balık geldi ki böyle yapınca daha çok ciddiye alıyorum. Bir kere öyle bir balık geldi. Hani aşırı böyle çekti, çekemedik. Hani onu çekseydik bayağı benim kadar falan vardı. Neyse işte sonra çekemedik. Aras geldi, oltayı aldı. <laughs> Öyle. Neyse şimdi birazdan ya büyük ihtimalle şu an bu arada sabah 21, ya sabah değil de önceden 21 poşet böyle küçük kilitli poşetlerden 21 poşet boncuk söyledim. Onlar geldi. Boncuk yapmak istiyorum. İnşallah yapabilirim. Yaparsam size yaptığım bileklikleri gösteririm. Bilmiyorum. Neyse bir Aras'ın yanına gidelim. Hadi bakalım. Flaşı açacağım bir saniye. Arkadaşlar şu an beni göremiyorsunuz. Bir saniye ışığa geçip geliyorum. Arabanın ışığından faydalanıyoruz. Gerek yok Merzacığım. Evet şu an mısır aldık. Merzalar 4 gün daha kalıyormuş burada. Normalde yarın gideceklerdi. Çok sevindik.
<laughs> Ben çok mutlu oldum.
<laughs> Merza da çok sevindi. Bunun şerefine mısır yiyoruz.
Kapatayım mı?
Hı? Kapatabilirsin. Birazdan büyük ihtimal dövme yaptırabilirim. Yaptırmayabilirim. Yani dövme dediğim sabah anlattığım için, anlattığıma göre. Hint kınası. Bilmiyorum.
Duyuyor musunuz arkadaşlar? Kurbişli Göl.
Evet, Kurbişli Göl. Kurbiş. Kurbiş. Ama gölü gösteremiyorum.
Burası kanalmış.
Evet, kanal. Ya zaten pek gösterecek bir şey yok. Şöyle bir yer.
Biz bile görmüyoruz ama yarasaları görüyoruz.
Evet, biz bile görmüyoruz. Oha, çok güzel çekiyor. Baksana Merzoş'um, gel fotoğraf çekinelim. Çektim. <laughs> Evet. Bir an kamera durdu sandım ya.
Senin çay şeyini dolduralım.
Merza sen tut. Evet arkadaşlar, sonunda aydınlık bir ortamdayım ve oteldeyiz. Şu an boncuk yapıyoruz. Şöyle boncuklar yaptık. Bileklikler Merza'yla. Yanımda Merza da. <laughs> Göstereyim mi Merza? Çok uykusu var. Ama yaptığım bilekliği bozdu. Ben de yaptırıyorum. Ne yapıyorum bozdu sen? Öyle.
Anne bana bozduğum şeyi geri yaptırıyor ama çok uykum var.
Bir az yere. Neyse bir şey diyordum. Tam şu an kamera kapandı da. Öyle. Neyse.
Elif'ciğim lambalar.
Üçüncüye videoyu durduruyorum. Her açtığımda <laughs> birisi bir şey diyor. Geri durduruyorum. Durduruyorum, bir şey diyorlar. Açıyorum. Ben de unuttum.
Hayır.
Aha, ışıklar gitti. Ama annem ışıklar kapanacak dedi. Bir şey olmaz. Neyse.
Haberin olsun, ben daha bu boncukları yapamam.
Kollarım bayağı ağrıdı ya.
Aras geldi.
Dur bakayım.
Neyse.
Balıka bakayım.
Tuttuğu balıklara bakalım. Hadi bakalım.
Kardeşim mal olarak ellerini sürdü.
Oha, balığa bakın arkadaşlar.
Bak anne, ben şu küçüğü almak istiyorum. Anne, küçüğünü elime alabilir miyim?
Oha.
Alıyorum. Tamam.
Gördünüz ve şu an ellerimizi yıkıyor. Merza eline aldı balığın, ellerini yıkayacak. Sonra bileklik ellerinden öper Merza'cığım.
Ne?
Bileklik ellerinden öper.
Kanka diyorum ki o karanlıkta ben onları yapamam.
Merza sen iste, ben sana flash da tutarım.
Ya anne, çok uykum var hala böyle.
Yaptıracağım. Evet, bugün. Evet arkadaşlar, bugün bütün günümüzü sizinle geçirdik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.